Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle renkli, eğlenceli uzaylı canavarlar tasarladım. Yaparken evde kolaylıkla bulabileceğiniz malzemeler kullandık. Eğer malzememiz yoksa da videoda bahsettiğim alternatifleri kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kitap ayracı olarak da kullanabilirsiniz bunları. Dilerseniz başlayalım anlatmaya. Evet, bu sevimli uzaylıları yapmak için ihtiyacımız olan malzemeler. Öncelikle ben renkli evalar tercih ettim. Eğer evinizde eva yoksa yine renkli kağıtları kullanabilirsiniz veya yine beyaz kağıdı boyayla renklendirerek kullanabilirsiniz. Çizmek için kaleme ihtiyacım var. Kesmek için makasa. Onun dışında kürdan kullanabilirsiniz saplarını yapmak için. Veya evinizde pipet varsa o da işinizi görür. Renkli boyalar kullanacağım ve en son gözlerini yapmak için oynar göz kullanacağım. Oynar gözünüz yoksa yine kendiniz çizip gözünü de o şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle çizerek başlıyorum. Kağıdımı aldım. Renkli bir kağıdımı aldım. Şimdi öncelikle çiziyorum. İstediğiniz boyutta yuvarlak şeklinde çiziyoruz. Daha sonra bunu kesiyorum. Bu kestiğim yuvarlak canavarımın yüzü olacak. Bu şekilde kestim. Daha sonra gözünün altını yapıştırmak için farklı bir renk alarak, örneğin yüzünü açık renk yaptıysak üzerine yapacağımız rengi biraz daha koyu seçebiliriz. Buraya bir çiçek çiziyorum. Şu an görünmüyor olabilir koyu renk olduğu için. Bu şekilde bir çiçek çizdikten sonra yine kesiyorum.
Çiçeğimi kestikten sonra bunun üzerine koyuyorum. Gözünü bu çiçeğin üzerine yapıştıracağız. Tek gözlü bir canavar olduğu için. Şimdi ağzını yapalım. Ağız için ben kırmızı renk seçtim. Siz yine istediğiniz renkte yapabilirsiniz burayı. Bu kısmı da kesiyorum yine. Şimdi sıra dişlerine geldi. Küçük bir beyaz parça aldım. Sivri sivri dişler çiziyorum bunun üzerine. Ve daha sonra kesiyorum. Evet, dişlerini de bu şekilde koyalım. Evet, sıra geldi kulaklarına. Kulaklarını da yine istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben burada yine sarıyı tercih ettim. Buralara da istediğim şekilde kulaklar çiziyorum. Ve yine kesiyorum burayı da. Evet, kulaklarını da kestikten sonra şu an bütün aşamaları hazır. Sadece yapıştırmak kaldı geriye. En son şekli bu şekilde oldu. Buna bir de oynar göz ekleyeceğim. Dediğim gibi oynar gözünüz yoksa kendiniz çizerek de yapabilirsiniz. Ve en son bitmiş hali bu şekilde olacak. Yapıştırmadan önce bu şekilde bekletiyorum. Dilerseniz burada kürdanlarınızı da renkli renkli boyayabilirsiniz çocuklar. Keçeli kalemle ya da sulu boyayla, akrilik boyayla boyayabilirsiniz. Şimdi bu canavarım burada beklerken ikinciye geçiyorum. Şimdi yine başka bir rengimi aldım ikinci canavarım için.
Yüzünü çizmeye başlıyorum. Bu sefer canavarımın boynuzları olmasını istediğim için şöyle ona boynuz da ekledim. Yine buradan keseceğim aynı şekilde. Şimdi sarı renkle ellerini yapacağım. Kollarını çiziyorum. Bunları da yine keselim. Bu şekilde iki tane kolum olmuş oldu. Şimdi yine beyaz rengi alıyorum ve bir yuvarlak çiziyorum. Bu canavarımın göz kısmı olacak. Kenarlarından keserek ayırıyorum. Şimdi en son mavi kağıdımı aldım. Siz burada yine gözünün hangi renk olmasını istiyorsanız o rengi kullanabilirsiniz. Bunu da yuvarlak bir şekilde önce çizelim. Bu sefer biraz daha minik bir yuvarlak çizdim. Yuvarlağımı kesiyorum. Evet, kestikten sonra bunu da beyaz kısma yapıştıracağız. En son oynar gözümüzü de koyalım. Evet, ikinci canavarımız da bu şekildeydi. Şimdi en son yapıştıracağız bunu da. Bu da kenarda yapıştırmayı beklerken üçüncü canavarıma geçiyorum. Üçüncü canavarım için de mavi rengi seçtim. Yine şekline ilk önce çiziyorum. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz çocuklar bunları. Aynısı olması gerekmiyor. Ben bu şekilde yapmak istediğim için böyle çizdim. Şimdi bunu kesiyorum yine aynı şekilde.
Evet, kestikten sonra yine buna da boynuzlar eklemek istiyorum. Bu sefer turuncu rengimi aldım. Burada eğer canavarınız dediğim gibi koyu bir renkse siz boynuzlarını, kulaklarını ya da daha açık renk seçmelisiniz. Veya canavarınız açık renkse üzerine ekleyeceğiniz kulakları vesaire koyu renk seçmelisiniz. Yani tam tersi olmalı. Bunları da keseceğim. Siz farklı süsler de ekleyebilirsiniz. Örneğin kurdele yapabilirsiniz buna. Saç ekleyebilirsiniz. Dilediğiniz gibi aksesuarlar da ekleyebilirsiniz. Evet, kulaklarını da bu şekilde yapıştıracağız daha sonra. Şimdi burnunu ekliyorum. Şöyle küçük bir parça aldım. Bu canavarımın burnu olacak. En son yine artan küçük parçalarla ayak parmakları yapıyorum. Yani pati gibi görünmesini istiyorum. Şöyle küçük küçük parçalar kestim. Bunlar da en son bu şekilde yapışacak. Şimdi bu canavarıma da yine diş eklemek istiyorum. O yüzden yine beyazdan küçük bir parça aldım. Yine diş kesiyorum buradan da. Artan parçaları bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Bunlar da dişleri olacak. Evet, artık yapıştırma aşamasına geçebiliriz. Evet, yapıştırmaya geçiyoruz. Ben yapıştırırken silikon kullandım. Eğer silikon kullanacaksanız lütfen bir aile büyüğünüzden yardım istemeyi unutmayın. Çünkü silikon çok sıcak olduğu için elinizi yakacaktır. Çok dikkatli kullanmanız gereken bir yapıştırıcı türü. Evinizde eğer silikon yoksa ne kullanabilirsiniz? Herhangi bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Sıvı yapıştırıcılar yine işinizi görecektir burada. Şimdi öncelikle kulaklarından yapıştırmaya başlıyorum. Çok az kullanıyorum yapıştırıcıyı. Ve üste gelecek şekilde ilk kulağını yapıştırdım. Diğerini de aynı şekilde yapıştıralım. Evet, bu da yapıştıktan sonra gözlerini ekliyorum. Burnunu da aynı şekilde. Ayak, evet, ayrıntılarını yapıştırdıktan sonra ben buna bir de ağız çizmek istedim. Siyah kalemimle canavarımın ağzını çiziyorum ve siyaha boyuyorum içini. Daha sonra kestiğim dişleri üzerine yapıştıracağım. Biraz daha büyütebiliriz. Evet, boyadıktan sonra dişlerini de boyadığım yerin üzerine ekliyorum. Evet, en son kürdana yapıştırıyorum. Dilersem burada kürdanı da boyayabilirim. Kuruduktan sonra boyarız kürdanlarını da. Evet, diğer canavarıma geldim. Onun parçalarını da aynı şekilde yapıştırıyorum. Önce kulaklarını, göz kısmını yapıştırıyorum şimdi.
Ağzını da yapıştıralım. Silikon tabi biraz uzayabiliyor. Burada en son kuruduktan sonra uzayan parçaları da koparabilirsiniz. Ve en son dişlerini ekliyorum. Kürdanına yapıştırdıktan sonra ikinci canavarım da hazır. Bu şekilde kurumasını bekliyoruz. Şimdi son canavarıma geldim. Aynı şekilde onun da parçalarını yapıştıracağım. Evet, kollarını da yapıştırıyorum. Arka kısımdan ekliyorum kollarını. Buna da en son ağız çizebiliriz. Tabii yapışıyor kurumasını beklemediğimiz için. Ağzını da çizelim. Yine diş de ekleyebiliriz buna. Küçük bir tane. Evet, en son bunu da kürdanına ekleyerek bitiriyorum. Bu şekilde ters tutarak biraz kurumasını bekleyebilirsiniz, masaya yapışmaması için. Evet, etkinliklerimiz bu şekilde. İstersek dediğim gibi keçeli kalemle kürdan kısmını da boyayabilirsiniz. Örneğin bir tanesini boyayalım. Veya işte birkaç renk de kullanabilirsiniz boyarken.
Keçeli kalemin ucu ince olduğu için boyamak biraz daha zaman alıyor. Boyarken akrilik boya, sulu boya veya evde eski annenizin kullanmadığı ojeler varsa ojeyle de boyayabiliriz. Bu şekilde saplarını da renklendirebiliriz. Evet, canavarlarımız bitti. Etkinliğimiz bu şekildeydi. Siz de kendi yaratıcılığınızı kullanarak böyle daha farklı canavarlarla tasarlayabilirsiniz. Lütfen evinizde yapmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.